Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün Driveclub'da sprint kısmında bir hız testi yapacağım gençler. Bu hız testinde bir parkur seçip iki farklı arabayı karşılaştıracağım. Hangisi diğerine göre daha kısa bir sürede bu parkuru tamamlayacak, daha hızlı bir şekilde bu parkuru tamamlayacak. Bunu göreceğiz gençler. İki farklı beygir güçlü ve iki farklı markalı araç seçeceğim. Burada yol tutuşu olsun ya da beygir gücü olsun bizim için hiçbir önemi yok. Bir zamana bakacağız yani gençler. Bu parkurda kısa bir zamanda bu iki araçtan hangisi tamamlayacak buna bakacağız. İsterseniz gençler yavaş yavaş başlayalım. Biri diğerine göre birazcık daha fazla beygir gücü olacak. Bunu size söyleyeyim gençler. Beygir gücü yüksekse bir aracın yol tutuşu gençler yüksek değildir. Yani yol tutuşu iyi değil. Onu size söyleyeyim. Hani beygir gücü yüksek diye daha kısa bir sürede parkuru tamamlayacak diye bir kaydı yok. Onu size söyleyeyim. Evet gençler, Japonya'da isterseniz başlayalım. Evet gençler, çok fazla kavşaklı, virajlı bir yol seçmeyelim. Düz bir yol seçelim. Evet, şurası düz bir yolmuş. Burayı seçtik hemen gençler. İyi bir yol seçtik. Kaygan zemin demeyelim. Yağmursuz bir yolda gençler yarışımıza başlayalım. İki farklı aracı bugün karşılaştıracağım gençler. Yani hız testi yapacağım. Bakalım parkurlarda bu iki araçtan hangisi daha kısa bir sürede diğerine göre performans sergileyecek, buna bakacağız. Gençler Rimac Auto Mobili Concept one'la başlayacağım. Daha sonra Koenigsegg Regera'ya geçeceğim. Koenigsegg'in beygir gücü bin beş yüz gençler. Rimac'in ise bin seksen sekiz ama Rimac'in Koenigsegg'e göre daha iyi yol tutuşu, onu size söyleyeyim. Çünkü beygir gücü yüksek değil gençler ve yol tutuşu Koenigsegg'e göre daha iyi, onu size söyleyeyim. Koenigsegg'in ise yol tutuşu gençler Rimac'e göre daha düşük, onu size söyleyeyim. Çünkü beygir gücü yüksek, onu size söyleyeyim. Yolda tutmak çok zor yani beygir gücü yüksek araçları, ben bunu size söyleyeyim. Evet gençler, Rimac Auto Mobili Concept one'la başlıyoruz gençler yarışımıza. Rimac bakalım nasıl bir performans ortaya koyacak gençler. Yol tutuşu Koenigsegg Regera'ya göre daha iyi. Bakalım gençler, yol tutuşu mu yoksa beygir gücü mü, bunu aslında test etmiş olacağız. Evet, Rimac Zaman bizim için daha önemli. Evet, Rimac yarışa başladı gençler. Teste Rimac başladı. Şu ana kadar bir fena değil Rimac. Bakalım kim kazanacak gençler bu testte. Daha başka başka parkurlarda farklı markalı beygir güçlü arabalarla da gençler bu testi yapacağım, onu size söyleyeyim. Bol bol hız testi gelecek, onu size söyleyeyim. Evet, Rimac şu ana kadar bir fena değil. Rimac tamamlamak üzere. Rimac tamamlamak üzere ve Rimac gençler tamamladı. Kaç saniyede tamamladı buna bakalım. Saniyesi kaç? otuz dokuz saniye dört yüz kırk saniyede gençler tamamlamış oldu. Çok da kötü performans değil ama çok da iyi bir performans da değil gençler. Bakalım Koenigsegg Regera büyük ihtimalle gençler daha iyi bir performans yapacaktır Rimac'e göre. Ben bunu size söyleyeyim. otuz dokuz saniye çok da iyi bir zaman değil, onu size söyleyeyim. Evet, tabii ki de gençler parkurumuzu değiştirmiyoruz. Çünkü parkuru değiştirirsek biz bu testi yapamayız. Onu size söyleyeyim. Evet, diğer bir araca geçiyoruz. Koenigsegg Regera'ya yol tutuşu Rimac'e göre daha kötü gençler yani. Beygir gücü yüksek de olsa Rimac'e göre yol tutuşu gençler daha kötü. Yani yolda tutmak daha da bunu zorlaşacak yani. İşimiz daha zor gençler, bunu yolda, yolda birazcık daha zor bir şekilde yapabileceğiz. Evet, etkinliğe başlıyoruz. Yol tutuşu kötü bir araç gençler. Tabii ki de Rimac'e göre bu, onu size söyleyeyim. Rimac'e göre gençler beygir gücü yüksek ama yol tutuşu kötü. Yolda çok fazla gençler zor yani. Evet, şu ana kadar Koenigsegg Regera iyi gidiyor. Yolda tutmak zor gençler bunu açıkçası. Koenigsegg'i işimiz zor yani. Yolda tutmakta zorluk çekiyoruz. Ama Koenigsegg Regera gençler kazandı. Büyük ihtimalle kazandı. Kaç saniye oldu? Evet, otuz yedi saniye sekiz yüz doksan altı saniyede iki saniye, iki saniye farkla gençler Koenigsegg Regera kazandı. Demek ki gençler beygir gücü parkurlarda daha önemliymiş. Ben bunu gördüm yani gençler. Beygir gücü yüksekse bir aracın yolda yani bu parkurları daha kısa bir sürede tamamlıyor. Onu gördük gençler. Yol tutuşu Rimac'e göre daha kötüydü. Yolda tutmak gençler bunu zordu ama kazanan Koenigsegg oldu. Evet gençler, bir videomuzdan sonuna doğru geçelim. Daha fazlası için yorumlarınızı bekliyorum gençler. Daha fazla bu tarz test yapacağım. Farklı parkurda farklı markalı, farklı beygir güçlü araçlarla ben bu testi yapacağım. Onu size söyleyeyim gençler. Bol bol like, bol bol izleme bekliyorum. Onu size söyleyeyim. Gençler bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Açıklamalar bölümündeki linke tıklarsanız sevinirim gençler. Kardeş ka- kanalıma da bakarsanız, abone olursanız sevinirim gençler. Onu size söyleyeyim. Eğer doğa seviyorsanız, rap seviyorsanız gençler, benim çok sevdiğim bir abimin kanalı gençler. Yorumlar kısmına linkini bırakacağım. Son videosunun linkini bırakacağım ama siz gençler gene kanalına bakmayı unutmayın. Doğa Severler kanalı, onu size söyleyeyim gençler. Açıkçası link, linkini bırakacağım. Kardeş kanalıma da bakmayı unutmayın gençler. Onu size söyleyeyim. Son videosunun linkini bırakacağım. Evet gençler, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Takipte kalın. Farklı içeriklerde görüşmek üzere. Linkini bırakıyorum gençler. İki video, iki kanala da destek olmayı unutmayın gençler ve linke tıklayıp sevdiğim bir abimin de kanalına bakmayı gençler unutmayın. Onu size söyleyeyim. Evet gençler, takipte kalın. Hoşça kalın.